Tamam.
Eee e, e kızım. E e e kızım. Uyusun da büyüsün. Uyusun da büyüsün. Babasını çok sevsin. Annesini çok sevsin. E e e kızım. E e e kızım. Ama beni daha çok sevsin. <laughs> Teyzesini hiç sevmesin küçük olanı.
Duydun mu peki? Ya.
Anneannesini çok sevsin.
Babaannesini
Babaannesini çok sevsin. Dedesini çok sevsin. E e e kızım.
Halasını. Halasını. Halasını.
Halası, halalarını çok sevsin.
Amcalarını. Saçma da sapan.
Amcalarını çok sevsin. Dayılarını çok sevsin. E, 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 <laughs> bu olmadı ya.
<laughs>
Teyzeleri nerede?
He?
Gitti ya, destek ne istemezsin.
Sen uyu uyu. Face'te izledin artık onu. Küçük teyzesini sevmesin dedim.
<laughs> Çok beklersin.
Tamam bitti, uyudu kızım. Ne, ne uyuması, esniyormuş.
<laughs>
Eee e, kızım. Eee e, kızım. Uyusun da büyüsün.
<laughs> O yapabilirim.
Uyusun da büyüsün. Eee kızım. Eee e, kızım. Uyusun da büyüsün. Uyusun da büyüsün. E, kapat yeter. Allah Allah.
<laughs>
Baksana o kırmızı düğmeye. Kız uyudu, rüya görüyor.